Selamlar arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra bir video çekiyoruz. Biliyorsunuz ki biz Makedonya'da yaşıyoruz, Üsküp'te yaşıyoruz. Yunanistan'a henüz hiç gitmedik. Bu hafta sonunda kaçalım Yunanistan'a, Selanik'e gidelim dedik. Kısa bir gezi olacak ama
Ufak bir biz de merak ediyorduk. Selanik, Atina buraları.
aynen.
Üsküp merkezden Selanik 2 saat, 2,5 saat gösteriyor. Yollar da şu anda temiz, yollar gayet güzel. O yüzden biz de hemen hızlıca bir karar verdik sabah. Uyandık dedik ya da Selanik'e gidelim.
Evet, hızlıca hazırlandık.
Oturum kartımız olmasına rağmen Schengen vizesi, vize isteniyor. Buradan transit İstanbul'a gitmek isteyenler de genellikle Yunanistan'dan transit vize ya da Bulgaristan'dan transit vize alıyor. Bizim Schengen'imiz olduğu için istediğimiz yoldan hem Bulgar hem de şeyden gidebiliyoruz Yunanistan üzerinden.
Evet. Biz peki Schengen'i nereden aldık?
Biz Schengen'imizi Almanya'dan aldık. 7. aya kadar, yani genellikle oturum süresince yıllık veriyorlar bize. Bu da bizim işten dolayı işte iş evraklarıyla falan başvurduğumuz için uzun süre veriyorlar. Kısa sürede başvurabiliyoruz aslında ama turist olarak fark etmiyor. Neyse.
Uzun sürede bizim için daha iyi.
Ya uzun süre bizim için daha iyi tabii canım. Sürekli evrakla uğraşmak, sürekli bir şey ayarlamak. Yani burada bir de özellikle şöyle, bizim burada şirketimiz var. Şirketimizin üzerinden evrakları, banka hesap dokümanlarını almak. Makedonca alıyorsun. İstanbul'da bazı bankalar Türkçe veriyor, bazıları İngilizce veriyor ama konsolosluğa da verebiliyorsun Türkçe veya İngilizce ama burada Almanca veya İngilizce istiyor. Biz Makedonca aldığımızda keşke Makedonca isteseler. Bu yüzden banka dokümanları falan translate etmek hep bir masraf, hep bir evrak, hep bir uğraşı. Ama bir şekilde çözüyoruz. Onun harici şu anda da Atina.
Aynen. Ya en azından vize sırası beklemiyoruz. Randevu gibi bir derdimiz yok şu anlık.
Evet, burada öyle. Süreç nasıl ilerliyor mesela, kısaca bilgi ver istersen.
Evraklarınızı hazırladıktan sonra konsolosluğa gidiyorsunuz. Evraklarınızı teslim ediyorsunuz. Onlar size zaten evrakları da görüyorlar. Soruyorlar işte niye gidiyorsunuz diye. Orada da diyorsun işte iş için diyorum veya seyahat edeceğim şu kadar sürede işte döneceğim falan filan diyorsun ve bitiyor. 2 hafta içerisinde de sana geri dönüş yapıyorlar. Olumlu. Olumsuz olduğu durumlar şöyle aslında, evran eksikse sana mail atıyorlar. İşte şu şu evraklarınızı tamamlayın. Aksi takdirde red alacaksınız diyorlar. Şu tarihe kadar diyorlar. Biz de genellikle tamamlıyoruz ve şu ana kadar red almadık.
Ya buranın Türkiye'den red aldık.
Ben aldık.
İşte buranın Türkiye'den farkı birazcık o.
Niye aldık? <laughs>
Makedon vatandaşlarına 180 gün Schengen bölgelerine geçiş serbest. O yüzden sadece tamamen göç etmek isteyen veya okul başvurusu olan veya iş için gitmek isteyenlere başvurular veriyor.
İşçi vizesi zaten.
Evet.
Direkt D vizesi alıyor onlar.
Evet, onlar başka bir vizeye başvuruyor. O yüzden hiçbir randevu, hiçbir şeye gerek kalmadan pazartesi günlerinden, cuma günü, perşembe gününe kadar sabah 8 ile 9 arası gidip evraklarımızı teslim ediyoruz. Dediğimiz gibi bütün evrakları hazırlayıp. Red almamızın sebebi de red aldık. Daha önceden banka hesabını ben almadım.
Sen almadın, ben aldım.
Evet aşkım, neden red aldık? Red aldığımızdan sonra süreç nasıl oldu?
Şöyle, red alma sebebimiz oturum kartımız değil, oturum başvurumuzu da daha yapmamıştık. Biz de başvuru olarak sadece işte o beyaz karton var burada Makedonya'da. Ekran rengi niye böyle oldu? <laughs> Çok garip gösterdi.
Biz de sadece onunla başvuru yaptık. Onlar da dedi ki bunu kabul edemiyoruz. Sizin burada yerleşik olduğunuza dair bir kanıt değil bu. O yüzden bize ya oturum kartınızı ya da oturuma başvuru yaptığınıza dair bir belge getirmeniz gerekiyor dediler. Biz de oturuma başvuru yaptıktan sonra direkt başvuruyu yeniledik. Yani o kartı, işte kağıdı, evrakı verdik onlara. Sonra da dediler ki Uzay Aydın için de veremiyoruz çünkü onun da oturumu yok henüz. Ona başvuru yapamamıştık çünkü burada şöyle bir süreç var. Anne babanın oturumu çıktıktan sonra doğan bebeğe oturum başvurusunda bulunabiliyorsun. Bizim oturumlarımız çıktı, işte onunkisi gelene kadar falan yaklaşık böyle uzun bir süre. Hatta her seferinde onlar timeline belirliyorlar. İşte şu zamana kadar bunları vermeniz gerekiyor. <laughs> Biz her seferinde mail atıyoruz. Bunları bunları verdik falan filan diye. Ama bayağı hani uzun süre reddetmediler bizi. Reddetmemeleri de bizim için avantajlı tabii.
Ya reddedildiğinde
Vize paramız boşa gitmedi.
evet, zaten önemli olan o. Şimdi İstanbul'da bir yerde başvuruyorsun ama başvurduktan sonra o para boşa gidiyor. Red diyorsun ve sadece bir zarfla öğreniyorsun bunu. Burada çok da ihtiyacı varsa gerçekten arıyorlar sizi telefon numaranızdan.
Aynen.
Yani o bile şey. Diyor ki ya bu evraklarınız eksik. Bizim ilk mesela başvurduğumuzda bravo.
Doğru. İlk başvuru yaptığımızda bizi aramışlardı. Biz neyi unutmuştuk o zaman?
Biz ilk başvuru yaptığımızda burada banka dokümanlarımızın içerisinde yeterli miktarda para olmayacağını söylediler.
Ha, evet.
Biz çok cüzi bir para koyup dedik ki zaten her türlü evet, kredi kartlarını falan koyduk.
Kartlarla zaten kullanacağız dedik.
Banka dokümanlarını falan koyduk ama dediğimiz gibi çok fazla bir şey koymadık. Daha sonradan da bize dediler ki, aradılar ki günlük en az minimum 50 euroluk bir bakiye olması gerekiyor dediler.
Evet.
Biz de kalacağınız gün kadar, yani 8, bir yıllık alıyorsunuz, 365 gün çarpı 50 değil. Kalacağınız gün otel rezervasyonlarınıza uyumlu bir şekilde olacak şekilde bunu ayarladık biz.
Yani 10 günlük bir seyahat planlıyorsun diyelim. Tamam, bize bir yıllık vize verdiler ama kişi başı 50 euro, 500 euro meblası hesabında bulunuyor olması gerekiyor.
Kişi başı 50 euro. Bir kişi, evet.
O da şöyle, herhangi bir durum olduğunda hani bu kişi orada kaldığında en azından kendisini idame ettirebilsin, yemek yiyebilsin. Yani orada bir işte hiç para olmasa hırsızlık da yapabilirsin, her şeyi yapabilirsin. Orada kalabilirsin.
Ya zaten vermiyor zaten. Evet.
Yani vermiyor. Amacı o zaten. O yüzden bize onu söylemişlerdi. Biz de parayı nakit olarak banka hesabına koyup gösterdik. Onlar da tamam dediler.
Yani önceden Türkiye'de de öyleydi. Eksik evrağınız varsa eksik evrağınızı Almanya konsolosluğuna bahsediyorum. Eksik evrağı mail atıyorlardı. Diyorlar ki şu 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 evraklarınız eksik, şu kadar gün içerisinde tamamlayın. Daha sonra bu sistemi kaldırdılar. Onlar da kaldırdı. Çünkü çok fazla yoğun ve çok fazla başvuru alıyorlar. Direkt red veya kabul alıyorsun. O biraz işin kötü tarafı. Burada red yediğimizde dediği gibi Aybüke'nin Uzay daha yeni doğmuştu. Yeni doğdu, oturumu yok. Bizim oturumlarımız yok ve biz Schengen'e başvurmak istiyoruz ve uzun süreli başvurmak istiyoruz. Ne kadar iş için evraklar koysak falan da zaten red yeme sebebimiz de bu kişilerin geri döneceğine dair bir kanıt olmadığına dair bir imare bulundu. O yüzden de bize red verdiler. Dediler ki 30 gün içerisinde bu oturum kartlarınızı veya geri döneceğinize dair kanıtlayan belgeleri hazırlayın dediler.
Biz de Almanya'dan dönüş uçuşumuz olmasına rağmen, dönüş uçak biletlerimiz olmasına rağmen ekstra örnek veriyorum iş içinse bizim iş için başvurduğumuz için biz İstanbul'da, Dubai'de, başka yerlerde olan işlerimizden veya oraya yönelik seyahat ve otel rezervasyonları gösterdik. Schengen bölgesinden en son çıkılacak yapıldığı tarihten sonrasına. O yüzden biraz süreç uzadı ama vizemizi aldık. İşte oturum süresi kadar vermesi de birazcık yorucu. Oturum süresi, oturumu olan insanların keşke burada da Schengen olsa.
Ama şöyle aslında kural şu, Avrupa Birliği bölgelerinin kuralı şu, yaşadığın yerden, yani Avrupa Birliği değil de Almanya için konuşayım. Çünkü diğer yerlerden biz vize başvurusunda bulunmadık.
Evet.
Yaşadığın, oturduğun yer neresiyse oradan başvuru yapman gerekiyor.
Evet.
Şimdi bizim burada otomatikman oturumumuz olmadığı zaman diyor ki sen burada yaşamıyorsun. Bunu yaşadığın yer, yani otomatikman buradaki oturum düşünce yaşadığımız yer Türkiye oluyor. Türkiye'den başvuru yapman gerekiyor.
Türk pasaportlusun çünkü.
Evet, Türk pasaportlusun, Türkiye'den başvuru yapman gerekiyor diyor. Ama burada oturumunu aldığın zaman buradan başvuru yapabiliyorsun ve yine oturum süren 2 yıl, 3 yıl olsun, evet o kadar süre verebilir. Ama yine bir senelik olduğu için sana bir senelik veriyor. Bir daha ihtiyacın olursa yine oturumun olduğu, yaşadığın yerden başvuru yapman gerekiyor.
Zaten veriyorum diyor aslında.
Ha, aynen ama
Evrakların düzgün olduğunda. Normal evraklar da otel rezervasyonu klasik şeyler yani.
aynen. Ha, bu arada bizim verdiğimiz evraklarla yine verip de vize alamayan insanlar da var İstanbul'da.
İstanbul'da var.
Yani bu da bir sıkıntı. Çünkü insanlar işe gidecek.
İstanbul'da alamıyor ama ben burada alabiliyorum.
İşe gidecekler, gitmişler, gelmişler, pasaportları dolmuş, ikinci pasaportu almışlar. Daha da hala vize verilmiyor. Bu Türkiye'deki bir handikap yani. Türkiye'ye uygulanan bir şey mi yoksa başka bir şey mi bilemiyoruz tabii. Neyse biz gezmeye gidiyoruz. <laughs> Çok uzattık.
Vize ile alakalı bilgiler bunlar da arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Vize eğer biz burada nasıl dolaşabiliyoruz, nasıl geziyoruz, bununla alakalı bu videoyu özellikle çekmek istedik. Örnek veriyorum, videolarımızda görmüşsünüzdür Dubai'de de. Dubai'deki falan videolarımızda görmüşsünüzdür. Dubai vizesine de Dubai vizesi falan da onlar da kolay aslında. Bu vize süreçlerini kendiniz yönetebilirsiniz. Bir kişiyle de yönetebilirsiniz, kurumla da yönetebilirsiniz. Biz bugüne kadar hep kendimiz yürüttük. Buraya geldiğimizde.
Aynen.
Dubai vizesi için zaten dediğim gibi kolay. Parasını veriyorsun. Normal sana bir evrak atıyorlar ve çok basit etiket bile koymuyorlar pasaportuna. Oraya gidince damga basılıyor. Giriş damgası basılıyor büyük. Onun harici dediğimiz gibi yani biz önümüzdeki dönemde Makedonya'dan Amerika ve İngiltere vizesine başvuracağız. Onunla alakalı süreçler olursa da nasıl ilerlediğine dair bilgileri de size söyleriz. İzlediğiniz için teşekkürler. Vize bölümümüz bu kadardı.
Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.
Bye bye.